Sultan, sen yine bakarak ol, olur mu? Ben yeni evler arıyorum, yetişemiyorum hiçbir şeye.
Tamam tamam, aklımdasın Sevgi abla. Haydi kal sağlıcakla.
Güle güle.
İyi günler.
Buyurun.
Sevgi Hanım siz misiniz?
Evet.
Girebilir miyim?
Tabii, buyurun. Siz iş için mi geldiniz?
Pardon?
Yani yardımcı mı arıyorsunuz evinize?
Ha. Yok hayır. Ben Zühre Kozan. Mehmet Kemal'in annesiyim.
Hayır. Hayır, beni yarı yolda bırakamazsın, izin vermem buna.
Bunu o herifin koynuna girmeden düşünecektin Eylül. Buraya kadarmış. Her şey bitti.
Ya...
Selam.
Gel kuzen. Hoş geldin.
Beni çağırmışsın kuzen.
Evet, konuşmamız gerek.
Hayırdır, nedir mesele?
Eylül.
Eylül mü? Ne olmuş Eylül'e?
Ya boş ver. Yok bir şey.
Hayır var. Konuşacağız.
Ya nedir mesele, anlatsanıza.
Bak kuzen. Eylül bu şirket için çok önemli. Buna biraz da ben sebep oldum. Ama öyle şeyler öğrendim ki... Keşke onun buraya gelmesine engel olsaydım.
Buyurun, buyurun lütfen. Dağınıklığın kusuruna bakmayın ne olur. Oturun, ayakta kalmayın. Ev hali işte. Ama hala ayaktasınız, buyurun lütfen. Çayım taze, içer misiniz? Ya, ya da kahve yapayım istiyorsanız.
Gerekmez, sağ olun.
Ama olmaz ki canım böyle kuru kuru.
Lütfen oturun. Sizinle konuşmam gereken önemli şeyler var.
Peki.
Okumuyorsunuz. Hiç adetiniz değildir.
Gerisini ben hallederim. Sen elini çabuk tut. Bunların yetişmesi lazım. Gel kuzen. Açık konuşalım.
Lafı nereye getirmeye çalıştığımı sen anladın bence ya. Neyse. O gece tekila içtikten sonra sizi yalnız bıraktım. Eve gitmemişsin.
Yani?
Eylül'le birlikte olduğunuz her halinizden belli işte kuzen.
Bu seni hiç ilgilendirmez.
Bu tavır haklı olduğumu gösteriyor.
Tunç, gerçekten saçmalıyorsun.
İyi de zamanlamanız yanlış. Sen Feride'yi unutmak için Eylül'ü kullanıyorsun. E Eylül de bunun farkında. Gerginliğiniz bundan.
Tunç, haddini aşıyorsun.
Ya aranızda ne geçtiği benim umurumda bile değil kuzen. Ama ucu bana dokunuyor işte. Ortada yoksunuz. Sorumluluklarınızı yerine getirmiyorsunuz. Aklınız başka yerde. Tabii sizin bahaneniz var. Eylül yeni gelen kız, Cüneyt desen aşk acısı çekiyor. Dayım size bulaşmıyor tabii. Ama kötü giden en ufak şeyde bile beni suçluyor. Bundan sıkıldım artık. Kendinize gelin. Ya da beni her şeyden haberdar edin, ben de önlemimi alayım.
Tamam. Ben babamla konuşurum. Seni zora soktuysam kusura bakma.
Ya siz önce aranızdaki meseleyi düzeltin. Böyle çalışamazsınız.
Aramızda bir mesele yok. Biz sadece iş arkadaşıyız. Değil mi Eylül? Konu kapanmıştır. Kolay gelsin.
Duydun işte. Kendini kandırma. Sadece iş arkadaşısınız. Ve iş arkadaşı olarak kalacaksınız.
Bir acı kahvemizi için sonra konuşalım.
Gerek yoktu, zahmet ettiniz.
Ama hala mantonuzda oturuyorsunuz. Alsaydım ben.
Sağ olun, kalsın.
Serin tabii. Kusura bakmayın.
Bakın, ben misafirliğe gelmedim. Açıkça konuşacağım.
Buyurun.
Oğlum, nişanlısından ayrıldı kızınız için. Sizinle iki medeni insan gibi bu konuyu konuşmak için buradayım.
Ne haber küçük patron?
<laughs> Hadi oradan zevzek. İki gündür yoksun ortalıklarda. Neredesin bakayım?
Bana diyene bak. Asıl senin yüzünü gören cennetlik ya. Gel bakayım. Özlemişim vallahi. Kusura bakma be abi. Kaç gündür kendi derdime düştüm, senin derdini unuttum. Şöyle abi kardeş bir dertleşelim mi? Hı? Balık yemeye gidelim.
Boş ver be oğlum. Dertleşecek bir şey yok. Zaten vakit de yok.
Ya hadi abi ya.
Kemal. Tamam. İlla dertleşeceksek kendi hayatından bahset bakalım.
Nasıl istersen.
Ee, anlat bakalım.
E Handan'la ayrıldık.
Bir sürpriz olmadı benim için. Peki Bahar?
Bahar Handan'ı öğrendi. İşler fena karıştı. Da kendimi affettirmeyi başardım.
Hiç şaşırmadım. Peki bizimkiler ne diyor bu işe?
Hiçbir şey. Çünkü haberleri yok. Handan söylememiş. Bir tek ablam biliyordu, o da susmuş. Söylemek için erken diye düşünüyor herhalde. Benim gibi. Bu son yaşanan olaylardan sonra.
Umarım her şey istediğin gibi olur. Ben olamadım. Sen mutlu ol çocuk.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Otur dinlen. Kendini yorma bu kadar. Hallolur işler. Müşteri de yok.
Gerek yok. Bitti zaten.
İyi. Sen bilirsin.
Anlamadım Zühre Hanım.
Handan'la uzun zamandır birlikteler. Yani dünkü ilişki değil onlarınki. Kızınızla ne yaşadı? İşler nasıl oldu da bu raddeye geldi, bu konuda bir fikrim yok. Ama bildiğim bir şey varsa, oğlum Mehmet Kemal'i çok iyi tanıyorum. Handan'dan asla vazgeçmez. Kızınızsa onun için sadece üç günlük bir heves olur. Sizden ricam, gelin bu konuda işbirliği yapalım.
Bu bana pek rica gibi gelmedi Zühre Hanım.
Estağfurullah. Ben sadece çocuklarımızı koruyalım diyorum. Onlar genç, cahil. İleride önüne geçemeyeceğimiz şeyler olmadan önlememizi alalım aile olarak. Sevgi Hanım, siz de annesiniz. Beni anlayacağınızı umuyorum.
Evet. Anneyim. Ama aynı zamanda insanım Zühre Hanım. Çocuklarımız dünyanın en güzel şeyini yaşıyor, seviyorlar birbirlerini. Bu durumda bize düşen
Bu imkansız sevgiye bir dur demek.
Alo Kemal? Evet, hala yürüyorum.
Çok mu aradım ya? Sıkıldın mı?
Ya Kemal, ben senden sıkılmam ki.
Keşke yanında olsaydım.
Keşke.
E o zaman hemen geleyim.
Yok yok gelme. Ben eve gidiyorum zaten.
Ya bir on dakika görsem yeter bana lütfen.
Ya Kemal, gelmeni ben de çok isterim ama ya sen dinlen. Hem dün çok üşüdün.
Tamam. Ee, bana şarkı söyleyecektin hani?
Şey, <laughs> şimdi mi?
E sonra mı?
Sonra söz.
Bu sözü on yıl sonrası için alıyorum o zaman. Nasıl olsa birlikte olacağız değil mi?
Evet.
Ayrılmayacağız hiç.
Hiç.
Ya ben dayanamıyorum. Geleceğim oraya. Ya biraz olsun seni göreyim.
Aa Kemal, ay dur dolmuş kaçıracağım.
Tamam geliyorum. Seni seviyorum.
Seni çok seviyorum, çok öpüyorum.
iki genç, masum insanın birbirini sevmesi imkansız. Öyle mi?
Tam da söylediğiniz gibi. Onlar genç. Gençlik demek, hata demek.
Zühre Hanım, gençlik demek aynı zamanda samimiyet, içtenlik demek. İnsanlar sonradan Böyle olur işte. Unuturlar.
Sevgi Hanım, lafı daha fazla uzatmayı sevmem. Kocam bunlardan haberdar olursa ailemiz darmadağın olur. O böyle bir şeye asla izin vermez. Tabii ben de. Elinizi vicdanınıza koyun. Oğlumun nişanlısı kızınız yüzünden intihara kalkıştı.
Aman yarabbi. Nasıl peki şimdi?
Zor kurtardık. Kocamın durumlardan haberi yok. Ama öğrenirse kan çıkar. Mehmet Kemal'i evlatlıktan reddeder. Beni anlıyorsunuz değil mi?
Peki benden ne istiyorsunuz?
Kızınızla konuşun. Gerçekleri görmesini sağlayın. Ve oğlumdan uzak tutun yeter. Beni anladığınızı umuyorum. Kızınız Kemal için bir heves değil de gerçekten bir aşk bile olsa Bahar'ı gelinimiz olarak kabul edemeyiz. Eğer kızınızın bir ömür mutsuz olmasını istemiyorsanız kızınızla konuşun, bu ilişkiyi bitirmesini söyleyin. Çünkü Kemal yaza Handan'la evlenecek.
İyi akşamlar. Ben de kasayı kapatıp çıkacağım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Benim işim bitti. Çıkabilir miyim?
Çok şükür. Ee hadi o zaman.
İyi akşamlar.
Ben de çıkıyorum zaten. Bırakayım mı eve? Otobüste yorulma, zaten hastasın.
Siz zahmet etmeyin. Benim ev pek uzak sayılmaz. Hoş geldin.
Telefonumu unutmuşum.
Bir sürü cevapsızın var. Tunç. Gitme. Bırakma beni.
Niçin? Beni yine hiçe sayman için mi?
Plan bitti ve şimdi sen beni terk mi ediyorsun?
Hayır. Bunu bile göremiyorsun değil mi? Ben sana artık güvenemem Eylül.
Sen ne dediysen yaptım ben.
Ben sana o adamın koynuna girme dedim. Seni uyardım Eylül. Seni uyardım. Ya şunu bile düşünemeyecek kadar salaksın sen. Bu adam evin beslemesine neden aşık oldu? Saf, temiz, masum olduğu için. Peki biz bu kadını Selim'in yatağına neden soktuk? Kirlensin, Cüneyt ondan nefret etsin diye. Sen ne yaptın Eylül? Kendini bir gecede Feride ile eşitledin.
Ya sen çok mu zevk aldım zannediyorsun? Seni her tenime değdiğinde, bana her dokunduğunda tiksindim. Anladın mı? Tiksindim.
Demek öyle Feride Hanım. O küçücük aklınla benden gizli işler çeviriyorsun.
İyi akşamlar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. E artık ben de bir kahve içebilirim.
Zühre! Cüneyt'e de bir kahve yap. Erkencisin bu gece.
Evde olmak istedim.
Sevindim.
Artık hiçbir şey umurumda değil baba. Sadece işim ve ailem.
Sana yakışan da buydu zaten.
Baba, Tunç'un üzerine fazla gitme. Çok yoruldu. Ben de yalnız bıraktım.
Oğlum, sen olmayınca ben panikliyorum. Sonra da etrafa saldırıyorum.
Tamam. Geldim işte.
Annem benim.
Nihayet evin yolunu bulabildin.
Selam. Ve hatta iyi geceler.
Nereye oğlum? Yüzünü görseydik.
Yoruldum be abi. Başka zaman.
Cüneyt, benim sabrım da kalmadı, gücüm de. Şu halimize bak. Darmadağın olduk, koptuk. Bana yardım et. Ailemizi yeniden toparlayalım.
Yemin ederim bizim için yaptım. Başka bir yol bulalım lütfen. Lütfen affet beni. Çok pişmanım. Bir an önce bitsin, tuzağımıza düşsün istedim. O geceden beri nefret ediyorum kendimden. Hiç iyi değilim. Senden başka birinin bana dokunması. Oh, iğreniyorum kendimden.
Şşş. Tamam. Sakin ol.
Allah kahretsin. Her şeyi mahvettim. Daha kardeşimi bile bulamadım. Kim bilir nerede. Sen olmazsan yapamam Tunç. Yalvarırım yardım et.
Merak etme. Bulacağız onu.
Benim yanımda sen varsın. Ya o? Ya yalnızsa? Başı beladaysa? Onu bulmamız lazım Tunç.
Bulacağız. Merak etme.
Beni affet. Söz veriyorum hatamı telafi edeceğim. Cüneyt köpek gibi dolanacak peşimde. Benimle evlenmek için yalvaracak. Evleneceğim onunla. Sana söz veriyorum. Ama sensiz yapamam. Ne olur yanımda olduğunu söyle. Ne olur benimle olduğunu söyle.
Seninleyim. Sonuna kadar seninleyim.